Hocam izninizle şu bölümü okuyacağım. Hakk'ın bizim yerleşeceğimiz taris bir menzil olduğunu farz edelim. Bu durum Hakk'ın bildirdiği gibi kulun bir hareket yapmasıyla Rabbinin gülmesi, şaşırması, mutlu olması, sevinmesi, razı olması, kızıp gazap etmesi demektir diye belirtiyor.
Evet.
Hocam burada şimdi bizim yerleştiğimiz menzil Hakk'ın olduğunu varsayarsak diyor. Yaptığımız herhangi bir şeyde Rabbimizin bize gülmesi, şımarması, işte kızması aslında bizim kendimizden kendimize olan yönelimimiz ve kendimizin kendimize olan cevabı niteliğinde midir? Yoksa buradaki Rabbimizin bize kızıp gazap etmesi ne şekilde anlaşılır?
Şimdi burada dikkat ettiyseniz hak kelimesini kullandı. Yani biz hangi mertebede bulunursak bulunduğumuz mertebenin gereğiyle düşüncelerimiz, fikirlerimiz, fiiliyatımız hakkı tetikleriz. Daha önceki sohbetimizde anlatmıştık bu mevzuyu, açmıştık. Biz hakkı tetikleriz. Yani yaratmada hakkı biz tetiklemiş oluyoruz. Sebepler dairesinde kul olarak yaptığımız fiiliyatımız ile hakkı yaratmada tekvin ne yapmış oluyoruz? Zorlamış oluyoruz. Dikkat edin, hakkı diyorum, Allah'ı demiyorum. Hakkı zorlamış oluyoruz, tetiklemiş oluyoruz. Yani bu durumda kul etken, hak edilgen olarak bizim tetiklememize göre yaratmış oluyor, açığa çıkarmış oluyor. Bu durumda biz bu yerleştiğimiz mertebe menzilin gereğince hangi menzile yerleştiysek, yerleştiğimiz menzilin gereğince ne amelde bulunduysak, ne düşüncede bulunduysak aslında bir nevi bunun yansıması hak üzerinden bize oluyor. Hak da bizim bulunduğumuz, yerleştiğimiz menzile göre, yerleştiğimiz menzil hakkı razı ediyorsa hak da bizden razı olarak bize geri dönüş yapıyor. Yerleştiğimiz menzil hakkı kızdırıyorsa, öfkelendiriyorsa, gazaplandırıyorsa hak bulunduğumuz menzilde, yerleştiğimiz menzilin gereği olarak bize o kızma, öfkelenme, gazaplanma ile geri dönüş yapmış oluyor. Bu durumda evet, bizden açığa çıkanın muhatapı gene biz oluyoruz. İşin hakikati cihetiyle, tevhid penceresinden baktığımızda. Evet, doğrudur.
Hocam buradaki ifade Hakk'ın bildirdiği gibi kulun bir hareket yapmasıyla Rabbinin gülmesi, şaşırması, mutlu olması. Yani Hak bir şey bildiriyor. Biz ona göre bir hareket yapıyoruz.
Tecelli. Hak bildirdiğinden kastettiği tecelli.
Evet.
Biz bir tecelli açığa çıkıyor.
Peki.
O tecelli, yani ilahi isim bizim üzerimizde bir tesir yapıyor. Biz de orada
Bu
Gülecek bir şey yapıyoruz ve Hakk'ı güldürmüş oluyoruz o zaman.
Yok, Rabbimiz hocam burada ayrım yapıyor. Hani Rabbimizin bize gülmesi, kızması şey oluyor. Yani hak bir şey bildiriyor. Rabbimiz bize ona göre cevap veriyor. Yani
Nihayetinde Rabbimizin kızması denilen şey özde, özelde farklı statüde değerlendirebilir ama izah ettiğimiz mesele aynı. Yani Rabbimizin kızması kendi kendimizden kendimize dönmesi. Yani kendi içimizde, kendi bünyemizde var olan hakikati alabiliriz burada. Özelde Rab kelimesiyle anladığımız zaman meseleyi. Rab kelimesinin dairesi içerisinde tefekkür edersek, evet bizden açığa çıkan fiil olumsuz bir fiilse Rabbimiz bizi cezalandırıyor.
evet.
Aslında burada bizde mazur kaldığımız ceza yine kendimizden kaynaklanmış oluyor o zaman. Yani biz o cezaya müstehak oluyoruz. Yaptığımız fiille, amelimizle. Öyle ya, Rabbimiz de bizi cezalandırmış oluyor.
Evet.
Veya mükafatlanmamız gerekiyorsa Rabbimizin bizi mükafatlandırmasını gerektiren fiiller hak bir tecelli yapıyor.
Anladım.
O fiilleri açığa çıkarıyoruz ve Rabbimiz de bizi mükafatlandırıyor.
Evet.
Aslında gene mükafat gene bizden bize dönüyor. Bu manada, özel manada. Rabbimizden dönüyor yani.
Eyvallah.
Evet, tabii.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.